Merhaba dostlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizinle görüşmek. Ee, bu arada e, bizim tatilimiz bitti. Tatilden bittikten sonra ilk videomuzu çekiyoruz. Ee, bir arkadaşımızın biri sormuş sürekli işte ısırırsa ısırıyor mu gibisinden. Oğlum herhalde geçen bir şey bulduk biz konuşurken. Eğer ısırıyorsa çözüm kalem. Bakın şimdi. Kalemi şu şekilde tuttuğunuz zaman direkt aynı parmakmış gibi şu şekilde alabiliyorsunuz. Ve kuş çok güzel de durabiliyor. Hatta o kadar çok seviyor ki şu şekilde bile <laughs> oynuyor. Ve biz artık bunu çözüm olarak eğer kuş elinizi ısırıyorsa şu şekilde yaparsanız ve elinizi tekrar getirirseniz bakın buradan zaten atlıyor ve elinize alabiliyorsunuz. Tekrardan kaleme getiriyorsunuz. Tekrardan elinize alıyorsunuz. Bu arada ısırma işlemi bir hayli az yapıyor. Ama çok sevdik. Hatta bakın <laughs> yan bile duruyor. Evet. Gene geliyor. Bakın şu şekil. Sürekli kaleme geliyor. Isırma olayı komple kalkıyor. Alışana kadar da bu şekilde böyle devam edebilirsiniz. Tamamdır oğlum.
Oldu.